Sami Eymen. Duş keyfi.
Tamam.
Ne? Ne? Tili? Sami Peymen. Eymen. Bir dur hele, bir de öyle çekeyim hani suya bas. Ah! Ah ah ah!
Üşüyecek, üşüyecek.
Aa, dur da az bir şey. Üşmez, üşmez ya. Sami ne yapıyorsun? <laughs> Kamera gitmedi. <laughs> Tamam yap tamam. Dur o olmadı ama şey. Tamam bir şey daha. Oo, oo, bak bak. Son kez bak. Şşt. Sana. Bak. Hadi tschüss. Tschüss.